Videonun sonunda. Arkadaşlar merhaba.
Evet.
Bugün Karamel var bir de Pascal var.
Ar- Arkadaşlarını da tanıt istersen.
Onları size tanıtacağız.
Arkadaşlarını tanıt.
Bu Deren, bu da Esil.
Deren. O da Esil. İkisi kız kardeşler değil mi?
Patisini bana dokun.
Onların köpekleri bu da.
Dur dur dur.
Ay.
Oy yerim ben seni karamelim.
Rrr yapıyor değil mi?
Evet.
Karamel'in bir de nesi var? Babası var.
Evet.
<laughs>
Pascal nedense hiç...
Gerçek babası değil tabii, değil mi?
Evet. Pascal. Bunun Çok sinirlendi sanırım.
Çok
Arkadaşlar bir de bu e, Karamel Japon elması yiyor biliyor musunuz?
Hadi bakalım.
Evet.
Gösterelim mi?
Hadi
Evet.
Hadi gelin bakalım.
gösterelim. Şimdi aşağı iniyoruz. Ve bu da koşarken arkamıza takılıyor.
Evet. İyi hadi gelin bakalım. Öyle çok tatlısın sen Karamel. Ne kadarlık oldu o?
Bir, iki, üç ay oldu galiba.
Dört aylık falan o zaman. Ama çok yaramaz. Hiç yerinde durmuyor.
Evet, Japon elmasını çok seviyor. Pascal da öyle yanaşıyor. Şapırdık şapırdık.
Şıpırtı şıpırtı da yiyor değil mi?
Evet. Hadi.
Hadi bakalım.
Onlar da karamel için topluyorlar galiba.
Ama kendisi de yiyebiliyor.
Evet, oradan tutunca çok güzel yiyor. Bak bak.
Hadi bakalım yesin bir görelim.
Baba.
Ama niye attın yere, elinden yeseydi. Bak elinden yediriyor.
Ben ben de var.
Bak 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 Esil. Bak bak nasıl yiyor.
Hadi oradan mı yedirelim?
Aferin, bir de ağaçtan yesin bakayım.
Ağaçtan yiyince daha şirin oluyor. Hoppa yerim ne komik oluyor.
Gelin Japon elmasını yesin bakalım. Ha yedir elinden, hiçbir şey yapmaz.
Evet.
Diliyle ısırmıyor değil mi? Bak ne güzel yiyor bak.
Hadi, tamam hadi yeter.
Gördün mü?
Ağaçtan yeter. Ne? Devam edelim.
Yiyoruz.
Burada ağaç var. Isırıyor.
Bakalım nasıl yiyor. Hadi ye bakalım.
Ye bakalım. Hemen.
Dur dur.
Ye.
Kendisi yemek istiyorsa yesin. Bırak bakayım. Yemeyecek herhalde.
Yiyecek mi?
Ha yiyor bak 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 bak.
Yiyor yiyor. Bu taraftan daha güzel oluyor.
Bak bak şuna bak. Dur bakalım.
Ye bakalım.
<laughs> A-
Yemiyor bunu. Ona doymuyor.
Ama orada ha. Ay nasıl yiyorsun? Karamel, inanamıyorum sana.
Evet. Ye, yiyor gerçekten. Au.
Ah seni. Bugün çok şey yok. Bırakın bakalım o zaman.
Şuradan mı?
Ye- yerde oynasın. Bırakın hadi.
Hayır, şuradaki daha çok var.
Ah, ay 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 ay.
Ben yedireceğim elden.
Yedir bakayım. Yiyecek mi?
Ben de şuradan Yemiyor.
Yemiyor. Tok, ka- karnı tok.
Yapıyorsun.
Bak bak nasıl oyun oynuyor, bak bak.
O dallı yapıyor.
Nasıl oynuyor? Bak kuyruğunu yakalamaya çalışıyor.
Dallı yaparsan öyle olur. Yemez.
Kuyruğunu yakalamaya çalışıyor. Huu. Bak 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 of.
Ödüm patladı. Hemen. Peki elden yemiyor. Çok tatlı. Evet, elden yemiyor ama ay. Ağaçtan yere geliyor. Yere kaçıyor. Ay. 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 Çekiyor mu anne?
Çekiyorum tabii sizleri fıstıklar. Allah yakala. Hadi oynasanıza şunu, bir zıplatın. Yakala.
Dur ben alacağım. Ay, bak oradalar. Bakın daldan yesin. Gel bakalım. Diğer dal daha iyi.
Karnı çok tok. <laughs> Ay, oraya atıverdin. <laughs> Yemeyecek, yemeyecek. Deren yemeyecek o. Çok tok.
Yiyor. Yiyor.
Fatı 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 ağzına. Bak bak yemiyor. Kafasını sıkıştırdı oraya. Oo.
Dur.
Gel.
Oh, biz, biz onunla bir oyun Ay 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 ay.
Hop hop hop. Yakala yakala yakala. Ah.
Biz, biz onunla bir oyun oynayalım.
Hah.
Ben oyunu biliyorum.
Ne oynayacaksın?
O kaçacak, onu, o suçlu olacak. Biz polisiz onu yakalamaya çalışacağız.
Hadi yakalayın. Suçlu kaçıyor. Çabuk olun. Yakaladınız mı suçluyu? O zaman ona şey yapalım bakalım. Cezasını keselim suçlunun. Ne yapmış bu? Bu suçlu ne yapmış bakalım?
Para soymuş.
Hii, sen ne yaptın?
Kasa yap. Tatlış haliyle soymuş.
Bak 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 şuna.
Ama ama şey şey kaç cezasını söyleyeyim mi?
Bir de. Heh, yine kaçırdınız. Nari rari yine kaçırdınız. Suçluyu kaçırdınız.
Suçlu burada.
<laughs> Yakalandı yine.
Suçlunun cezasını söyleyeyim mi?
Ne olsun?
Sevmek kafasından.
Sevelim değil mi? Suçlunun cezası sevme.
Sevmek sevmek burada yok. Sevmek sevmek sevinmek. Sevmek sevmek bayılmak. Sevmek sevmek öf. Sevmek. Sevmek.
Aa, şey meşe yaprağı yemeye çalışıyor. Ama sen de karamel her önüne geleni yiyorsun karamel.
Ay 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 ay.
Karamel yakala. Oh, yakala onu. Yakala. Seni sıkıştırıyorlarsa yakala karamel.
Suçlu değil bence o. O suçlu bu Bir suçlu son son son.
Evet, suçlu değil o ya. Masum hayvancık.
Bir şey söyleyeceğim. O bizi yakalasın, biz kaçalım. Ama ben bırakmak zorundayım.
<laughs> Hadi siz bakalım peşinizden kaçacak mı? Sonra.
Deren, Deren koş. Koş.
Hadi. Bırak sen. Yakala. Yakala. Derenin peşinden koşuyor bak. Yakala.
Hayır, ben de geliyorum. Beni görmüyor.
Yakala. Bak şeyin scooter'ın arkasından gidiyor, görüyor musun? Evet. Bugünkü videomuzda size karameli tanıttık arkadaşlar.
Hayır, ben de kucağıma alacağım.
Şimdi videomuzu sonlandıralım biz.
Ben de kucağıma. Ya ben de kucağıma.
Ay. Sonra yine daha güzel oyun videoları çekeceğiz değil mi kızlar?
Evet.
Evet. Hadi o zaman görüşmek üzere.
Bay bay. Görüşürüz. Kaybol kaybolun.
<laughs> Kaybol, kaybolun. <laughs> Tamam.
Kaybol.
Bling.